Evet değerli izleyicilerimiz, eskiden uzak diyarlara gidirildi kara trenle. Vücut sıhhat bulurdu. Kirenle, kirenle, kirenle. Yahu yaş 85 olup da affedersin böyle tazı gibi nasıl çıktın oraya yahu? Allah seni nazardan saklasın. Allah seni uzak tutsun mezardan. Bol bol ömrün olsun. Geç giresin mezardan inşallah. Nasıl?
Yiyin.
Ya düşerim diye korkmuyor mu?
Korkun altında şeyler var.
Ne var ya?
Koruyucular var.
Ne var? Çadır mı açtılar?
Çocuklarımız var.
Vallahi billahi. Ne yapıyorsun? Ne hasatı yapıyorsun?
Sera küren sirki veriyorsun.
Küren. Siz küren mi diyorsunuz buna?
Küren diyoruz.
Eyvallah anne.
Kızılcık, kızılcık.
Kızılcık ama anne aman dikkat et ya.
Dikkat edin ya, bak bunu.
Vallahi bak. Hasadı yapılıyor kızılcık, aman dikkat et kendine azıcık.
Su çaltılar ya, bir battı mı insan öldürüyor.
Hangisi? Oo batarsa, aa iğneli. Abo değerli dostlar, bir de iğneli ha, iğne sarmış bak bak. Vallahi diken sarmış ya. Annem aman kendine dikkat et ha.
Ama bir düşersen ben yandım.
Yani enişteyi çıkardım baştan, ekmeğini çıkartıyorsun dağdan taştan.
Aynı.
Aman ha yavaş ha yavaş yap hasatı.
Oğlun kızın ne kadar zengin olsa bundan topluyuz, cebimiz bu giriyor, bu giriyor cebimize.
Yani en helali bu diyorsun.
İyi bu.
Eyvallah. Kaç kilo topluyorsun günde?
50.
50 kilo.
İkinci ben Hurcan lap lap.
Nereye vuracaksın lap lap? Dur biz buradan inelim, ondan sonra vur lap lap. Dur. Biz inelim dur. Hop. Şöyle gel yakın çekim Murat, beni de gör. Ekranlara geliyor olmamış bir adet nar. Herkesin gönlünde var bir tane yar. Yaz bitip kış geldi mi yağar bu dağlara kar. Hacı abi. Selamun aleyküm, ne yapıyorsun?
Aleyküm selam.
Dur vurma bir dur ya.
Acele etme, dur bir dakika.
Acele etme be.
Emir bekle.
Emir. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Komut bekle, komite bekle.
Bir dakika bir dakika. Senin çıkamadığın yere o çıkmış.
Maşallah ya.
Allah nazardan saklasın. Ya düşerse?
Allah'ım korusun. Benim halim ne olur?
Düşerse diyor evlenir diyor. Benim yerime birini alır diyor.
Ben hastayım zaten de.
Evet.
Çok bunlar öyle.
Siz ne yapıyorsunuz? Gelin bakayım şöyle. Gel. Bunlar kızları. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel annem şöyle gel. Gel.
Ayşe sen çıkma.
Gel buraya gel.
Ayşe Hanım sen çıkma.
Ayşe Hanım kim ya?
Adamı çekiyorsun.
He? Bir dakika, bunlar kızları. İkisi de kızımızsınız değil mi? Otur ma ile gel kızım sen de. Gel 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 süslü gel bakalım gel. Şimdi bir dakika. Bunu kilo hafif diye mi yukarı çıktı?
Biz çıkamayız, dallar kırılır diye.
Vallahi. Bu işi en iyi o mu yapıyor?
Gerçekten. Evet, annem yapar. 20-30 senedir anam silkiyor bunları.
Ya 85 yaşında ya.
Aha.
85 yaşındaki Fatma abla kızılcık hasatı yapıyor. Kimine göre kiren, kimine göre kızılcık. Oldukça da pahalı bir biliyorsunuz vitamin deposu diyoruz. Oh mükemmel. Vur şimdi gelsin.
Buraya mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.